Dostlar, Doğal Avcı YouTube kanalına hoş geldiniz. Van Gölü'nün ortasındayız.
Bu kral deliye uyduk.
<laughs>
Kardeş.
Bismillah de bırak.
Hadi bismillah.
Ya Allah, bismillah.
Bottan su boşaltıyorum dostlar, seyredin.
Baba. <laughs> Baba.
Ah, efendim.
Evet dostlar, ilk balığımız geldi. Dostlar, Doğal Avcı YouTube kanalına hoş geldiniz. Van balığı avından herkese selamlar. Babamla şu anda traktör lastiğinden yaptığımız av için, balık için babam yapmıştı yine.
Bot yapmıştım ya.
Yıllar önce tabii, 20-25 yıl önce.
Avda kullanıyordum.
Şimdi tam Van Gölü'nün ortasındayız. Babam kürekle, ben de paletle ona destek veriyorum. Ağımızı gereceğiz. Allah nasip ederse balık tutmayı planlıyoruz. Bugün tabii av balık için gelmedik, böyle ailecek yüzmeye gelmiştik. Bu arada ağımızı da getiren babam botun üstünde. Şöyle göstereyim. Ağ hemen önünde. Ben de suda ona paletle ağı gererken destek vereceğim. Zaten yaz suya girmek insana keyif veriyor. Şimdiden herkese keyifli seyirler diliyorum.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, güzel yorumlarınızı yazmayı unutmayın.
Farklı bir macera.
Şöyle göstereyim Van Gölü'nü. Sizler de görün. Şöyle suyun dibine sokup... Reis, sen diyeceğin bir şey var mı?
Valla bu kral deliye uyduk.
<laughs>
Çıktık botun üstüne geldik, denize açıldık. Ağı geleceğiz. Hadi hayırlısı.
Hadi hayırlısı. Duban başını ipi bağla.
Hangi ipi bağlayacağız?
İp vermiştim sana. Heh, onun başını, herhangi bir başını bağla. Beyaz.
Bu ipe de ama ağa bağlı değil.
Diğeri fark etmez. He?
Ağa bağlı değil.
Bir şey olmaz işte, ağa da bağlayacağız şimdi.
Peki. Dur bakalım onun ucunu bulabilsek.
Bir başını dubaya, bir başını ağa bağlayacağız. Şöyle çekeyim.
Ha, ver.
Hah. Al bunu baba.
Ver.
Bağla dubaya.
Dur kardeş dur. Bir tane daha atalım açmaz. Tamam.
Dubayı bırak gitsin baba.
Ver.
Tamam. Dubanın ucunu ağa bağla. İpe bağla.
Ağını, işte ağın ucunu bulsam.
Heh. Şimdi sen ağın ucunu bul. Aha burada baba. Bak düğüm olan yer. Aha bura uçtur.
Ha, tamam.
Tamam. Bağla bunu mantara baba.
Dur o mantar mıdır? Ha, tamam.
Heh.
Ver.
Bağla mantara.
Dur.
Dostlar şimdi ben babanın hemen gerisine geçiyorum. Paletle babayı çekeceğim. Baba ağı gelecek.
Tut bakın şunu.
Siz keyifle ağın serilmesini izlersiniz. Hah. Bu ağ rahat açılıyor, sıkıntı olmuyor.
Çok çapraz gitme.
He?
Aşırı çapraz gitme.
Yo, bizim çadıra doğru gideyim ondan ötürü baba.
Ben sana dedim Yakup. Ağı. Bir dakika dur Yakup.
Ha durdum.
Oğlum bunun dibine yanlış, yanlış bağlamışız.
Yardım edeyim sana. Bak kurşunu bul baba. Hayır hayır, sen kurşunu bul bak baba.
İşte bulmuş.
Kurşun burada, bir dakika. Bir çek, çek abi, çek.
Görüyorsun. Aha.
Çek bir kurşunla şey ayrılsın.
Aha.
Hah. Kurşunun ucu nerede baba? Bak burada. Tut şu mantarı. Tut mantarı, ver gitsin böyle abi.
Şöyle.
Ver, bırak, bırak abi, bırak.
Bıraktım.
Ha bırak gitsin, aç aç iki yandan baba.
Tamam.
Hem kurşundan hem mantardan açarak ver gitsin.
Evet, yapacağız da.
Hah.
Sabırlı davranacağım, dur.
Ha her sıkıntı yok baba. Ben suyun içindeyim, sen düşün kardeş. <laughs>
Vallahi ya.
Heh. Ver gitsin baba.
Yepyeni ağı.
Çekeyim baba.
Çek.
Tamam. Bendesin. Rahat rahat versen ağa. Hah.
Çok ağır çek.
Tamam.
Ağır çek. Ağır, da, dur. Dur babacığım. Takılma oğlum, dur. Sakin. Ah. İşte bu kabın şeyi de bu. Takılması.
Bir şey olmaz baba be, keyfe gelmişiz kral.
Ya kral tamam da. Ha, iyidir böyle mesafesi. Çok güzel. İnşallah dalga çıkmaz. <laughs> Dalga çıkarsa kim toplayacak?
Yok çıksa da ben toplarım.
Ya sıkıntıdır. Dur. Dur kral dur.
Sıbaba takma, sıbaba taktım, sıbaba taktım baba.
Gördüm biliyorum dur. Dur burada ağaç var. Derdim o değil. Görüyorum görüyorum dur. Hah.
Heh, tamamdır.
Vallahi tamam mıdır değil midir bilmiyorum. Çek kardeş.
Tamam.
Çek babuş.
Çekiyorum baba.
Yavaş yavaş. Çok hızlı çekmeyeceğim.
Yok baba.
Çok tatlı palet oynatacağım.
Ha çok tatlı oynatıyor.
O gün attık ya, hep oranın kiri çamurudur.
Ha.
Ağda bayağı uzun şey yani. Mesafeli. Şimdi mantarı buradan şey etti mi? Dur.
Ha.
Dur babacığım.
Hele eke gelmedim baba.
Yok. Yok deme. Ben sana diyordum mesafeyi sen tahmin edin.
Yo tam çok tatlı bir mesafe yaptı baba.
Hadi bakalım devam et.
Bak geldik şeye. Yakup.
Ha tamam, ver gitsin baba orayı da.
Eke geldik.
Orası zaten düzgün toplamış. Hiçbir sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum.
İnşallah. Bu diğer biraz sorunluydu.
Veriyorsun değil baba.
Veriyorum, veriyorum.
Ağ dönmesin, dikkat et.
Yok yok, çok güzel gidiyor. Biraz şöyle çekmeye çalış.
Nereye?
Bu tarafa doğru.
Tamam.
Evet. Yavaş yavaş.
Tamam.
Çok çok tatlı, yavaş.
Tamam.
Evet. Ah, güzel. Ha öyle biraz hilal yap.
Ha.
Bak ağa mesafesini görüyorsun.
Ha.
Yani öyle az buz değil, iyidir yani bu denize göre, şey göle göre iyidir yani. Bu derinliğe, bu mesafeye çok güzel.
Evet. Ben çok yavaş çekiyorum artık baba. O da bize gelmesin.
Ha babacığım, çok yavaş, yavaş bence de. Çünkü ağ da oturdu biliyorsun.
Ha. Rahat gidiyor mu reis?
Çok, çok güzel. Dur, güzel. İşte misin ağın güzelliği budur. Şimdi fanyalı attığın zaman bu kadar rahat atamazsın.
Evet. Evet.
Yani bir mantarın takılması bile bayağı yorar. Ver. Aç şu üstte.
Bak dönmüş. Heh.
Tamam. Tek o ağız dönen ağızdır.
Bağla kurşuna. Heh.
Dur, sorun yok orada.
Ha, oraya bağla gitsin baba.
Orada bir sıkıntı yok.
Sağlam bağla.
Dur aradan da geçireceğim. Şöyle. O başa güven olmaz tek. Bak şöyle olacak.
Evet.
Ha, bir de kurdele atarsak tamam. Otursun niye?
Kurdele atma, tam düğüm yap.
Tamam.
Kör düğüm. Ha.
Tamam mı kardeş?
Babam evet. Şimdi bırak dubamızı. Hadi reis bırak. Tut bu ucu.
Dur.
Tut burayı.
Ver şimdi çek biraz.
Bırak.
Çek biraz ağa bir germe verelim.
Ha tamam.
Çok hafif bir germe verelim.
Tamam. Tamam.
Tamam, Dubai'yi bıraktım artık.
Çekiyorum baba.
Böylesine git. Şöyle.
Tamam.
Şöyle git. Ha, dön dön dön, bayağı dön.
Duba tam karşıda baba, tam düzdeyiz. Bence bırakabilirsin baba.
Bırakalım mı?
Bırak. Bismillah de bırak.
Hadi bismillah.
Ya Allah, bismillah.
Hadi Allah bismillah.
Ya Allah, bırak reis.
Bıraktım kral. Bottan su boşaltıyorum dostlar, seyredin.
Baba. <laughs> Baba.
Ah, beyefendinin kafasına.
Oh. <laughs> Dökmeseydim baba başıma kum oldu ya.
Ah. Ya bir şey olmaz, bu dağlar çıkarsın.
Babam. Şimdi dostlar şu anda tam Van Gölü'nün ortasındayız.
Bayağı mesafe al karşıdan.
Ağımızı gerdik. Babamla beraber ya Allah bismillah dedik, ağırlığımızı da bıraktık.
Evet.
Şimdi akşam gün batıncaya kadar yüzeceğiz, eğleneceğiz, bir şeyler yiyip içeceğiz. Ailecek geldik bugün. Akşamüstü de ağı çekeceğiz. Bugün planlı programda değil. Normalde her YouTube videosunda avı yaptıktan sonra ben açılış konuşmasını yaparım. Ama bugün sizlerle beraber o heyecanı yaşayacağız.
Denizin içi. <laughs>
Artık nasibimize varsa biz nasibimizi tutarız. Siz de keyifle izlersiniz. Reis, diyeceğim bir şey var mı?
La oğlum, ilk defa böyle konuşuyorum sana lan oğlum. Allah'ın gölünde ortasında <laughs> bizi aldın, bottan gelmişiz. Vallahi çok güzel ama biraz macera olsun. Kral da dedi bir farklılık olsun falan. Vallahi yaşıma göre biraz şartlar sıkıntı ama çok güzel yani.
Baba bak arkana en az 5 beygirlik bir motor var gibi düşün ha botta. <laughs>
<laughs> Ya işte av macera dediğin zaman budur. Yani öyle sosyete avcılık, sosyete balıkçılık olmaz. Tamam mı?
Şöyle dubamız burada. Ağırlığı bayağı bir ileriye verdik. Çünkü 80-90 metre bir ağımız var.
Hadi gidelim.
Nasip bakalım, Allah'ın izniyle güzel bir av olur.
Tek sana bırakmam lazım. Onun mesafesi biraz oynayabilir. Bir 3-5 metre sağa sola.
Şöyle geriye oynaya, geriye döneyim.
Vallahi bir çok uzak atmışız. Zaten ne dedim daha çok uzak. Ha. Rahmetsiz rahmet olmaz kardeş. Biraz kollarımız çalışsın, spor olsun. Duba kayboldu ya. Çok da ben tam buralardaydım. Nereye geldik? Alamaz.
Şükürler olsun ağımızı gerdik. Şimdi artık bekleme vakti, akşamüstü keyifle ağımızı çekeceğiz sizlerle beraber. Şimdi yavaş yavaş açılıyorum. Dubai'ye doğru gideceğim, ağı çekeceğim. İnşallah nasipte varsa balığımızı alacağız. Sizler de göreceksiniz. Haydi rastgele diyorum. Evet. Dubai'yi aldım. Şimdi Bismillah deyip ağımı çekmeye başlıyorum.
Evet dostlar, ilk balığımız geldi. Şöyle göstereyim. Evet dostlar, gün batımına karşı ilk balığımızı çektik. İnşallah daha balık vardır diye düşünüyorum. Bir balık da olsa gördüm ve keyfim yerine geldi. Çekmeye devam. Aslında baba biraz erken çektiriyor avı bana, daha bekleyebilirdik. Ama dalga çıkar diye artık ağa çek dedi. Yapacak bir şey yok, çekiyoruz biz de. Evet, ikinci balığımız da geldi şöyle.
İki tane balık tutmak nasip oldu ama olsun, yine bunu da bir görmüş ve göstermiş olduk. Sabah erkenden atsak daha uzun süre kalsa ağ daha fazla balık çıkıyor. Ama nasibimizde bu varmış. Yapacak bir şey yok diyorum. Artık kıyıdan bayağı bir açıldım çünkü çok uzaktayım. Artık kıyıya doğru gidip ağı toparlayıp eşyaları toplayıp arkamda güneşi görüyorsunuz zaten batmak üzere. Artık günümüzü sonlandıracağız. Herkese tekrardan keyifli seyirler diliyorum. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip güzel yorumlarınızı yaparsanız bizi çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese rastgele diyorum. Allah'a emanet ediyorum.